Evet arkadaşlar, bu videomuzda Döner Efsanesi oynayacağız. Oyunumuzu hemen başlayalım şöyle. Başlayalım. Evet, şimdi gönder abi, gönder gönder. Meyve sularını hazırlamayı unuttum. Patates normalinden biraz daha geçmiş. Hop. Hop. Lan döner içinde döner tutmak nasıl? Döner yine unuttum bak. Döneri koymanın ucundan dönüyorum ha. Patates döner mi olur oğlum? O patatesi döner ne? Patatesli döner, patates. Hırsız yürü git. Utanmıyor mu lan? Yanlış yaptık. Okey, al, al. Parayı ver. Böyle zor. Lan al. Tamam, kapatmadım. Sıkıntı yok. Ama şunu da kapatsam iyi olur yani. Al. Al al al. Al. Neden kolanın yanında meyve suyu içen bir insan var ki bu oyunda? Kolayla meyve suyu içen bir insan. Çok saçma. Neyse, en azından güzel. Mesela şu adam gibi deliler. Kolayla meyve suyu içiyor. Adam çünkü delirmiş aga. Yürü git aga, yürü git, yürü git. İşim gücüm yok, seninle mi uğraşacağım? Döner koymayı neden unutuyorum ki? Asıl koyacak şeyi unutuyorum bakın. Neyi neyi veriyorduk lan? Siyah kola nereye gitti sorabilir miyim acaba? Siyah kola. Abi az siyah kolanı, yürü git.
Al. Bir. Al. Ver. Koy. Ver. Koy. Ver. Yürü git hırsız. Evet, video çekme şeyi burada galiba. Koy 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 koy, ne var ne yok koy abi koy abi koy. Lan ilk kim geldi? Vallahi kolanın üstüne meyve suyu içen ilk defa kişi görüyorum. Mesela neden herkes kolanın üstüne meyve suyu içiyor ki? Kolanın üstüne meyve suyu içilmez, kendinize gelin. Sen bari içme be dilenci. Veren mi? Yok, sana vermeyeceğim. En azından bu kola içmiyor. Ver abi, ver abi, ver abi, yürü git abi. Okey, okey. Ne yapacaktık oğlum? Hatırladım, hatırladım. İlk kim geldi? Neden iki tane istiyorsun? İki tane isteme bir zahmet. İki tane kola mı içilir? Ha, bir tane iste. Aman iki tane döner. Neden iki tane istiyorsun? İki tane döner nereden istiyorsun? Döner koyuyoruz ama unutuyoruz. Döner içine gitmiyor. Bak yine gitmiyor mesela. Okey, o zaman devam edelim şimdi. Sakin ol. O ne yapacaktık kardeşim, ben unuttum da.
Neden, neden, neden? Olmayan kuldan istemekten zevk alıyorsunuz siz bir de galiba. Hangi ara süre bitti ya? Hangi ara süre bitti be ya? Hangi ara süre bitti be ya? Dönerci, hırsızcı neyse artık. Hırsızcı mı dönerci mi belli değil. Bir dakika. Neden, neden, neden olmayan şeyden istiyorsunuz? Adama valla sade ekmek vereceğim. İlla pişeceksin değil mi? Daha gıcık olduk bunu. Evet, bir gıcıklık daha açıldı. Yürü git abi. Oğlum yetişmez ki. Oğlum yetişmez. Oğlum yetişmez. Oğlum paralar benim aga. Paracıklar, paracıklar. Meyve suyu abi, meyve suyu, meyve. Adam bedava yedi lan. Adam bedava yedi. Adam bedava döner yedi. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Başka bir video istiyorsanız bu abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoda bu kadardı.